Murat Bey, siz Hidayet Bey'le birlikte çalıştınız. Ee, hem de çok yakın çalıştınız. En son Mehtap T V e, yayın yönetmenliği yaptınız. Ondan önce Haber Merkezi'nin en önemli isimlerinden biriydiniz. Ki Haber Merkezi'nde galiba en uzun süre çalışanlardan birisisiniz, değil mi?
Yani öyle oldu, evet. Haber on iki on üç sene haberdeydim. Ee, daha sonra Mehtap'ın kuruluşu var. Daha sonra tekrar ana kanala bu sefer production ve dizilerle ilgili döndüm. Yani Hidayet abiyle gel, Hidayet abiyle aslında bizim maceramız Ankara Ankara'da tanıştık. Ankara'da başladı. Ben Ankara Haber Müdürüyken Hidayet abi de Ankara e, Zaman Gazetesi'nin temsilcisiydi. Biraz önce arkadaşlar bahsetti. Ben ilk e, televizyona e, genel müdür olduğu zaman Ankara'dan uğurladım aslında. E, ancak daha sonra kendisinin, e, kendisinin teklifiyle Ankara Haber Koordinatörü olarak geldim.
Ee,
Ve öyle Hidayet abiyle çalışmaya başladık. Yani Hidayet abi geldiği andan itibaren hep beraberdik. Yani değişik birimler. Daha sonra ben haberden sonra bu sefer e, gene Hidayet abinin, biraz önce onu Cafer'e anlatıyordum, sen yoktun. Yani kariyerimizin şekillenmesinde de ciddi katkısı oldu. Yani biz on iki sene habercilik yapınca herhalde biraz artık sık bir değişiklik, production ve diziyle biraz da ilgim vardı sinemaya, dizi sektörüne. Oraya yönlendirdi beni ve daha sonra işte Samanyolu Televizyonu'nda programlar, üç tane dizi hazırladık beraber. Hidayet abinin de destekleriyle.
hı hı.
Çok da başarılı oldu. Allah mahcup etmedi. Yani aslında Hidayet abi o dokunuşuyla başka bir mecraya daha yönlendirmiş oldu beni. O anlamda burada Hidayet abi de gerçekten <laughs> minnetle tekrar.
İki, e, neydi? Son zamanlarda yaptığınız günlük bir dizi vardı. Çok aşırı ilgi vardı o diziye. E, haberlerden hemen sonra mıydı?
İki Dünya Arasında dizisi vardı.
Önce mi yayın? Ha, iki dünya arasında.
İki Dünya Arasında. Bir de Küçük Gelin vardı. Bu her iki diziyi e, işte Hidayet abinin o yönlendirmesinden sonra onun koordinatörlüğünde başladığımız dönemde yaptık.
Evet.
Allah'a şükür Türkiye'de e, günlük dizi olarak en çok izlenen dizi oldu. Reytinglerde de. E, Küçük Gelin'i zaten Türkiye'de bilmeyen yoktu.
Öyleydi, evet.
O da e, yayınlandığı gün birinci, ikinci, üçüncü oluyordu. Dolayısıyla beni o anlamda başka bir mecraya da açmış oldu. E, Hidayet abinin böyle bir e, hayatımda önemi de var yani bunun dışında. Yani tabii böyle sonlarda konuşmak bir dezavantaj oluyor Metin Bey, biliyorsunuz. Herkes her şeyi söylüyor.
Pek çok şey söylenmiş oluyor. Ama siz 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 en yakın siz en yakın çalışma arkadaşı olarak sonda sizin söyleyeceğiniz çok şey vardır.
Tabii çok şey söylenmiş oluyor.
Yani gününüzün bir, birkaç saati birlikte çalışmayla, toplantılarla geçiyordu.
Estağfurullah.
Evet, Hidayet abiyle günde en az olursa vardı. Ee, onun dışında ekstralar, e, herhangi bir vaka olduğunda ya da en azı bu üç dörttü. Yakın çalıştık. Hidayet abi, yani birçok insan bahsetti. Gerçekten sadeliği, bir de en önemli noktası yakından çalıştığımız için belki hani gördüğüm şey disiplinliydi. Yani e, onu çok bana benim örnek aldığım en önemli noktalardan birisi o. Disiplinliydi. Çok disiplinli çalışıyordu. Bu e, türlü alandaki çalışma ortamına yansıyordu. Hidayet abi sporu da severdi biliyorsun. E, ama o disiplinin de çalışma disipliniyle birlikte sporunu da yapar. E, bir şekliyle işine de bakar, toplantılarını düzenler. O, o yönüne hayrandım. Yani ben pek öyle düzenli birisi değildim.
Sen, ben, hocam yalnız bu konuda katılmıyorum, sana katılmıyorum.
Yani yer,
Sen çok düzenli, disiplinli ve aramızda en çok çalışan arkadaşımızdın. Bu, bunu şimdi konuşacağız. Lütfen dur, dur, dur bir yere gitme. Cafer, sana dönmek istiyorum. Ee, Hidayet abi bu son zamanlarda da e, sen Ankara'da temsilcilikler yaptın. Oradaki gazeteciliğini çok böyle yoğun devam ettirdin. Hidayet abi e, gazete, televizyonların özellikle daha özgür yayın yapabilmesi için Ankara'da çok yoğun çalışmalar yaptı biliyorsun. Bürokrasiyle görüşüyordu. E, Yeni kanun çıkarılması konusunda e, Televizyon Gazetecileri, Televizyon Yayıncıları Derneği Başkanı olarak görüşmeler yapıyordu. Ankara'ya gelip gittiğinde görüşür müydünüz?
E tabii e, ben iki bin on ikide Samanyolu Televizyon'dan ayrıldım. E, Hidayet Bey'in sağ ayağı İstanbul'daysa sol ayağı da Ankara'daydı. Ankara'yı ayrı bir severdi. Çünkü Ankara kökenli gazetecidir. Her, her ne hikmetse Ankara'ya bir şekilde bulaşanlar Ankara'yı çok seviyorlar. İşte Murat abi de öyle. E, ben zorla Ankara'ya gönderildim. Sonra ben de çok sevdim e, Ankara'yı. E, bir ay hep Ankara'daydı ve randevularını biz alırdık.
Şimdi Murat, Murat Bey, Murat Bey, Cafer'e Cafer'e demişsiniz ki Ankara'ya gideceksin.
Bazı görüş...
Cafer de dertleşecek adam arıyor. <laughs> <laughs> Bir gün işte orada aşağıda eskiden girişte hemen böyle kantinimsi bir yer vardı. Böyle sağa dönüşte koridor gibiydi ya. Orada Cafer'le oturduğumuzu hatırlıyorum ben.
evet.
Ama sonrasında da bir sene sonra Cafer'i çağır, çağırsan gelmeyecekti.
Ama e, Cafer, yani o geme o zaman dediğimi hatırlıyorum.
Yok, çağırsalar gelmezdi.
Bak Cafer, ileride bana teşekkür edeceksin dediğimi hatırlıyorum yani.
O, o ilerisi gelmiş işte şimdi.
Sonra Ahmet Sonra Ahmet abi, Ahmet Böken çağırdı beni. E, dedim e, bana müsaade et, ben başka kanala gideyim o zaman. Çünkü ben Ankara'yı çok sevdim. Siz benim yerime başkasını düşünün İstanbul'da dedim. O da sağ olsun anlayışla karşıladıydı o ama dönmedim yani, çağırdılar. E, dönmedim. Şimdi e, Hidayet abi Ankara'daydı. Sürekli bürokrasiyle iç içeydi. Meclise gelirdi. Randevularını biz alırdık. Bazı görüşmelere de beraber giderdik. E, ta ki Samanyolu'dan ayrılana kadar. Şimdi Hidayet abi üç kelimeyle ben e, tanımlarım. E, çok çalışkan bir adam bir defa. E, çok kibar.
Ve ben ona e, sakin güç diyorum. Hani ne yaptığını çok belli etmez böyle, görmezsiniz ama bir bakmışsınız ki ortaya kocaman işler çıkmış. İşte e, on takside, beş takside, üç takside hepimiz yaşadık o dönemleri. Bu arada yaşımız da ortaya çıkıyor. E, aldığımız ma- maaşlardan <laughs> çok da şey gerek yok e, ortada.
Zaten saçın sakalını ağarmış Cafer.
Şimdi e, o dönem şunu hatırlardık, biz bekardık. Derdik ki e, muhasebeye, e, evli arkadaşlara verin paralarını, biz bekarız. Biz dört taksitte en son alsak da olur. İnanın bunu birçok arkadaşım gidip söylerdi muhasebeye. Ama Hidayet Bey o kanalı tuttu, büyüttü. Ee, tabii gayretli arkadaşlar vardı. Çok güzel insanlarla çalıştı. Hakikaten bir aileydik biz orada. Ee, işte burada görünce tekrar hatırladık. Çok özlemişiz arkadaşlarımızı. Yani biz arkadaşın ötesinde kardeş gibiydik. Kendi ailemizden çok bizim arkadaşlarımızı görürdük. Ee, Hidayet Bey de bizim e, abimizdi. O ailenin e, şeyiydi. Hatta bazen şöyle tartışırdık. Biz Hidayet Bey abi derdik müdürümüzken. Bir arkadaş dedi ki o bizim genel müdürümüz. Sayın müdürüm diyelim dedi. Ya öyle şey olur mu işte? Bizim abimiz arkadaş, var mı ötesi? Sonra e, Murat Bey beni Ankara'ya göndermek istiyor. Ben gitmek istemiyorum böyle. Tabii biraz da toyluk da yapıyoruz orada. Gitmeyiz arkadaş falan diyoruz böyle. Arkadan da konuşuyoruz böyle arkadaşlarla. Cumali de beni göndermek istiyordu Murat abi. Tabii bu sonra Hidayet Bey bir gün koridor şeyden geçiyor haber merkezinden. Dedi ki abicim sen hala burada mısın dedi. Dedim buradayım abicim, abi dedim. Niye gitmiyorsun dedi. İstemiyorum dedim. Sen bir odama gel iki dakika dedi. Ee, sonra çıktık. Dedi ki abicim biz bir karar aldık. Ee, işte git, gitmelisin dedi ve bana izah etti. Şimdi bir genel müdür düşünebiliyor musunuz herhangi bir kanalda? Ee, yönetim kurulu bir karar alacak ya da işte haber müdürün e, teklif ettiğiyle bir karar alacak ve muhabir buna gitmiyorum diyecek. Hani diyorum ya toyluk baştan aşağı nereden bakarsanız bakarsanız toyluk. Ama en azından fikrimizi beyan etme özgürlüğümüz vardı. Onu anlat, onun için anlatıyorum. Bana gitmeni istiyorum dedi. Ee, biz de sonra hemen tası tarağı topladık. Ee, Ankara'ya gittik. İyi ki gitmişim yani, onu da tekrar e, söyleyelim.
Peki.
Hidayet, Hidayet Bey, Hidayet Bey güzel adamdı.
Cafer'cim tekrar
Güzel adamdı. Onu söyleyelim.
güzel adam desen yeter diyorsun. Çok teşekkürler Cafer'cim. Görüşürüz. Murat Bey bir dakika durur musun?
Ben varsa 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 otuz saniye alacağım. Murat abiden sonra bir otuz saniye daha istiyorum sizde. Varsa süre.
Yok, o zaman otuz saniye şimdi kullan.
Yok sen
Çünkü Murat Bey, Murat Bey bir şey, bir, bir arkadaşım var, onunla görüşmek, görüştüreceğiz.
Ta- tamam, tamam.
Sen e, sadece otuz saniyeni kullanabilirsin.
Şöyle söyleyelim. Şöyle söyleyeyim. Burada biraz çuvaldızı kendimize batıralım e, Metin abi. Ee, çocuklar e, e, hizmet hareketine e, hizmet hareketinin çocukları hapishanede olana kadar biz hapishanede kaç çocuk olduğunu bilmiyorduk.
Yani Hizmet Hareketi'nin çocukları gidene kadar e, içeride üç yüzün üzerinde çocuk varmış. Bu gazeteci olarak benim eksikliğim. Bunu Cafer Tayyarkal olarak ben kendime söylüyorum. Kimseye bir şey demiyorum. Ben Ankara'da gazeteci olarak işte Adliye, e, Adalet Bakanlığı'na gidip e, bunu araştırabilirdim ve bunu yukarıya sunabilirdim. Bakın böyle olay var derim. Onlar mutlaka bana haber yap derlerdi. İşte Metin Göktepe öldürüldü. Gazeteci yeni başladığımızda. O zaman ne dedik? Bu adam işkence altında öldürüldü, öyle değil mi? Karakolda öldürüldü. Ve kimse sorgulamadı. Biz sorgulamadık. O gün Metin Göktepe neden öldürüldü deyip sorgulasaydık, üzerine gitseydik belki bugün bizim başımıza bunlar gelmezdi. Son cümlem. Bugün bizim başımıza gelenleri sorgulamayanlar yarın başlarına geleceklere hazır olsunlar. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler bu mesaj dolu cümlelerinle Cafer'ciğim. Tekrar görüşmek üzere.
Yok.
Çok sağ olasın.
Bir mahsur yok.
Murat Bey,
Evet. Metin Bey.
şimdi bir arkadaşı bağlıyoruz. Arkadaşlar bağlayabilir miyiz?
Yani bu arada <laughs> Erkan.
Bağladık. Buyurun. Buyurun. <laughs>
Hoş geldin Erkan.
Erkan, saçlarım ne güzel olmuş ya.
Yani bu arada e, Dünya Basın Özgürlüğü meselesi de var. Tabii Hidayet abi vesilesiyle e, onu da konuşuyoruz. Tabii birçok duygularımıza aslında arkadaşlar ayrı ayrı tercüman oldular. Yani ben Adem Yavuz Aslan Bey'in özellikle son e, söylediklerine canı gönülden katılıyorum. Yani maalesef burada biraz e, Cafer'in az önce yaptığı eleştirilerde olduğu gibi yani bu, e, Türkiye'de olanlarla ilgili de yani birkaç cümle etmeden e, böyle bir platform bulmuşken e, geçmek istemiyorum.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Yani gerçekten e, mesela Cafer önemli bir konuya nokta e, parmak bastı. E, ancak bugün itibariyle ben mesela Türkiye'de Dünya Basın Özgürlüğü Günü'nün kutlamayı hak edildiğini düşünmüyorum. Özellikle de şu kitlenin, ben zaten havuz dediğim kitleden hiçbir şey beklemiyorum. Yani, e, herhangi bir beklentim yok. Ancak bugün bizim arkadaşların, abilerin, kardeşlerin, çocukların hatta diyelim, hani eskiden böyle listelerde bu yoktu, artık bebeklerin bile yaşadığı bu süreç, bu süreci aslında geçmişte yaşayanlar vardı. on iki Eylül'de, on iki Eylül sonrasında yaşamış, gazeteciliklerini dışarıda yapmak, yapmışlar ya da sanatçılıklarını, daha sonra Türkiye'ye geri dönmüşler ve bu duyguları yaşamış insanlar ve gazeteciler var. Ve bunlar sessiz. Bunlar, yani bu cümle ama bunlar korkak. Özellikle, özellikle de sol kesimdeki bu kitle ilgili gerçekten siz bunları yaşadınız. Velev hata yaptım ama siz bunları yaşadınız. Bu duyguları biliyorsunuz. Ve devletin ne kadar vahşileşebileceğini siz gördünüz. Nasıl kumpas tür yalanlar söyleyebileceğini ve ne tür insanları nerelerde nasıl kullanabileceğini gördünüz.
Hiç kimseyi savunmuyorsanız hapishanedeki kadınları neden savunmuyorsunuz? Hiçbir şey, hiçbir şey söylemiyorsanız bile. Yani bu kadar mı vicdanınız ve gazeteciliğiniz bitmiş? Yani bunu söylemeden geçmek istemiyorum. Ee, gerçekten bu anlamda e, ben bazılarının o zaman saygı duyduğum için okuduklarını, izlediğim, yani maalesef bu saygıyı kaybettiler. Özellikle hani solda böyle kadar böyle bu, bu efsanenin de düşünüyorum yani. Hani daha demokrat, daha insani, hümanist, e, hakların bir algı vardı Türkiye'de ama bu algı e, bu süreç yıkılmıştır yani ben inanmıyorum böyle bir şeye. Çünkü bu, bu süreci iliklerine kadar tek kelime etmediler. Belki cümle yani birkaç kişiyi e, yemek istemem ama yüzde doksan dokuz virgül dokuz e, böyle davrandı ve görmezden geldiler. Her şeyi bir kenara atıp böyle karı diye bayrak sallayan en azından kadınları bekledim. O dahi olmadı yani. Bu benimle alakalı
Evet.
basında da sadece belli bir kesim, belli bir medyasından bir beklentim yok. İçtikleri suyla sarhoş durumdalar. Ama onlar yani beklediğim bir bazı kitleler vardı. Bunlar tamamen bir hayal kırıklığı oldu diye düşünüyorum yani.
Tamam, çok çok teşekkür ederiz Murat Bey. Çok sağ olun. Ee, bizim burada hatlarda da biraz yavaşlama oldu, kusura bakmayın. Ee, Erkan'la bir selamlaşıp sizi gönderelim.
Tamam, ben o zaman son bir Hidayet abi meselesinde yarım kaldı hani konuşacağız diye. Hidayet abiyle önemli bir beraberliğimiz oldu. Hayatımızın şekillenmesinde, kariyerimizin şey büyük katkıları oldu. Dolayısıyla o anlamda burada Allah bir an önce sağlıkla kurtarsın. Onunla birlikte yani anıldı ama söylemek istiyorum. Yani Ahmet Altan, Mümtazer Türköne, R T V'de kısa bir süre çalıştım. Orada Oğuzhan Usluer'le tanışmıştım. O anlamadığım bir şekilde hapiste. Tanık e, gazeteci, yani Mutlu Çoğu geçen çalıştık. Onlarca arkadaş var. E, bir an önce bugünün e, bugün onların da bir an önce serbest diliyorum. Yani Hidayet abiye de bütün Samanyolu Televizyonu'na çalışanlarıyla birlikte yanlara birlikte gerçekten bir teşekkürü borç biliyorum. Detayları arkadaşlar da anlattı. Ben bir daha üzerinden. Son bir notum. Ee, sonra tabii hepimiz çok rüyalar gördük.
Tamam.
Ee, bu sıkıntıyla psikolojik durum. Yalnız benim için bir tane şey var. Ben rüyamda en çok Hidayet abiyi gördüm.
Aa, enteresan.
Yani ilginç bir şey.
Yani sayıyorum. Yani en çok Hidayet abi farklı farklı şekillerde. Herhalde çok yakın çalışmanın verdiği bir şey oldu. Televizyona dönüşler, televizyon, televizyon kurmalar.
Demek ki böyle bir manevi ortamlarında buluşuyorsunuz demek ki.
Yani yeniden böyle onlarca rüya gördüm. Bence bir şey yani en çok Hidayet abiyi gördüm rüyamda. İnşallah gerçekte de tekrar beraber bir araya geliriz.
Bir kenara, bir kenara rüya, İnşallah bir kenara rüyalarınızı not alın da tekrar buluştuğunuzda anlatırsınız.
Yani inşallah.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler Murat Bey. Çok sağ olun.
Erkan da buradan selam vermek istiyorum. Çünkü bütün bu e, dizi ve program maceralarımızda hep
Evet, Erkan, Erkan'ın hatlarında problem var.
e,
Dondu Erkan. Kapattılar, tekrar bağlayacaklar. Artık selamınızı biz ulaştırırız.
tamam, siz ulaştırırsınız. Bu organizasyondan dolayı da teşekkür ediyorum. Yani birçok görmediğimiz arkadaşı görmüş olduk. Duygularımızı dile getirmiş olduk.
Biz de sizi gördük. Çok mutlu olduk. Çok teşekkürler.
Bu arada Metin Bey bir şey daha unuttum.
Görüşürüz.
Hidayet abinin her şeyden bahsettik. İki tane de sinema filmi var. Yani e, bununla ilgili de ciddi katkıları oldu biliyorsunuz. Bu fikir de hani Küre T V, televizyon her şeyden bahsedildi.
Oo, evet.
Unutulan bir şey var. Allah'ın sadık kulu ve Birleşen Gönüllü Hidayet abinin yine cesaretiyle olmuş işlerdi.
Evet. Gerçekten eğer Hidayet abi o, o projelere omuz verip destek vermeseydi onları başlatama, başlatmak, başlattıktan sonra yürütmek imkansıza yakın zordu.
Biliyorsun çok maliyetli işler oldu. Hatta bazen böyle yarısı oldu falan ama Hidayet abi onlar tamamlandı.
Öyle öyle olmasaydı biz onun altından kalkılamazdı yani.
Cesaret edemezdik belki.
Peki. Peki tekrar çok teşekkür ederim. Gene konuşuruz, gene görüşürüz, buluşuruz inşallah.
Teşekkür ederiz inşallah.
Hoşçakal. Arkadaşlar Erkan e, koptu mu? E, o zaman biz de e, Veysel Karani ile görüşürüz. Veysel merhaba.
Metin abi nasılsın?
E, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyi gördüm seni.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın. Şöyle gireyim biraz sanki şey diyeyim evet. Ee,
Tamam, her zamanki her, her zamanki karizmatik sesinle karşımızdasın.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol abi. Ee, en son ben olacağım diye düşünüyordum ama e, herhalde Erkan Erkan şeyde kaldı.
Erkan Erkan'ı bağladıklarında tekrar Erkan'la beraber bağlanırız.
Ha, çok çok memnun olurum ben de. Ben de e, enteresan bir tanışma oldu. E, ilk tanışmam e, Hidayet abiyle. E, Ankara'da şey İstanbul'da haber takibine gittim. Döndüm. E, haber takibinden sonra hani görüntüleri izliyoruz. Ona göre haberi şekillendiriyoruz ya. E, haberi seyrederken birdenbire baktım arkamda kardeşim Ali Demirer var. Ali Demir arkamda duruyor.
Evet.
Yanında da genç birisi duruyor. Dedim ki abin mi? Yok dedi Hidayet Bey yeni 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 genel müdürümüz.
<laughs>
Hidayet abiyle ilk öyle bir tanışmamız olmuştu. Ee, <laughs> ondan sonra da yine bir e, doksan dokuz, doksan dokuz.
Ta o dok- doksan dokuzdan bahsediyorsun ilk geldiğinde, değil mi? Evet.
Haber merkezine, haber merkezine önem verirdi, e, biliyorsun.
Haber merkezi önemin dışında e, Veysel sana sana da çok önem verirdi.
E,
Ben iyi hatırlıyorum. Yani bazı projelerde işte onu Veysel'e söyleseniz o yapsa, Veysel bununla ilgili ilgilenmez mi falan. Böyle sana karşı da çok ekstradan bir sevgisi vardı. Öyle hatırlıyorum.
E, eyvallah sağ olsun ya. Yani şöyle bir şeydi. İlk tanıştığımız andan itibaren daha sonraki şeylerde de hep böyle hem birebir çok görüşme fırsatımız oldu. Odasında işte başka yerlerde. Hem de yapmış olduğumuz projeleri arkadaşlarımla, kıymetli arkadaşlarımla yapmış olduğumuz o projeler vardı yani belgesel projeleri falan. Onları da e, hasreten izler ve birebir e, yorumlarını söylerdi bana.
Evet. Evet, öyle öyle hissediyorum ben de.
Böyle enteresan bir şeydi. Hani yönetici anlamda bilmiyorum. Ben yönetici olmadım hiç. Yönetici anlamda nasıldı veya işte neler yapardı? Sizinle siz, siz daha çok beraberdiniz. Hani yönetici olarak daha beraberdiniz. Ama genel anlamda o benim için kıymetli bir büyüğümdü yani. Büyüğüm, hala büyüğüm. Hani kıymetli bir büyüğüm benim için o.
Evet.
Sağ olsun.
Evet, istersen bu vesileyle diğer diğer arkadaşlarımızı da analım biraz.
Ee,
Ee, Ahmet Bökenleri, Ahmet Torunları.
şimdi bakıyorum zaten e, ben televizyonculuğa başladığımda doksan yedi, e, Erkan geldi bu arada.
Buyurun.
doksan yedide Erkan'la beraber, Erkan benden bir süre sonra geldi zannediyorum.
Erkan.
Erkan Çıplak beyefendi benden bir süre sonra geldi değil mi Erkan?
Üç dört ay sonra herhalde.
E, televizyonculuğa, evet, televizyonculuğa başladığımda e, Ahmet Böken vardı. E, sen vardın. E, bizim istihbaratta işte Ahmet Böken, Ahmet Torun, Remzi Ketenci. Sen arka tarafta ekonomi bölümündeydin. E, biz sizlerle başladık hani. Belki iki, kaçıncı jenerasyonuz bilmiyorum. Hani Şemsettin Efe bizden önce, Cafer Tayyar Kala, Engin Sağ bizden önce ve biz daha sonra geldik. E, arkadaşlarla beraber. E, farklı bir atmosferdi ve Hidayet abiyle beraber başlayan o yükselişi de birebir yaşadık yani hep beraber. E, çok şükür.
Çok teşekkürler tekrar Veysel ama gitme lütfen. Erkan merhabalar.
Merhaba abi, sevgiler, selamlar herkese.
Çok teşekkürler. Ee, az önce Murat Bey de bahsetti. Bu diziler e, sürecinde en etkili e, çalışanlardan biri sendin. En etkili e, noktadaydın. Çünkü e, senaryolar bölümünde çalışıyordun. Pek çok projenin önce e, düşünülmesinde, sonra bunların realize edilmesinde yer aldın. E, bu anlamda bu anlamda Hidayet Bey'in e, Hidayet Bey'in yani e, haber merkezi kadar dizilere de çok e, destek verdiğini hepimiz biliyoruz.
Evet, iyi bir ekiptik.
O yüzden sen hatta Hidayet Bey'le neredeyse birebir çalıştığın zamanlar da oldu, değil mi?
Ee, abi e, evet oldu. Hatta tanışmam benim hani anlatacağım şey onunla ilgiliydi. Ee, ben konservatuvar son sınıftım Hidayet Bey kanala geldiğinde. Ee, hani bölüm, programın başında koridoru gösterdin ya abi, çok duygulandım Hidayet Bey'in yürüdüğü koridor.
E, ben o koridorda haberden bir arkadaş vardı yanımda. Onunla e, daha yeni gelmiş ama hiç simasını görmemiştim. Kahkahalarla gülerken karşılaştım Hidayet Bey'le. Film sahnesi gibiydi ve e, ters ters baka baka gitmişti. Ama beni şaşırtan şuydu. Takım elbise, böyle biraz bitirim, tamam mı? Ya şöyle demiştim. E, hani medya dünyasında daha renkli e, kişilikler vardır, daha spor giyinilir falan ya. Hafif ön yargım vardı abi, tamam mı? Ama e, konservatuvar bitirip dizi yaz denildiğinde ve dizi konseptleri yazıp ilk defa odasına gittiğimde e, hayatımın dersini almıştım. Çünkü o e, ciddiyetin, o karizmanın arkasında hani bambaşka çok e, müşfik bir kalp, acayip bir vizyon, yani e, çok iyi bir bilgi birikimi e, beni şok etmişti ve hayatımın dersini almıştım orada. E, ve e, yine en büyük ders şuydu benim için. Oraya koyduğumuz, ya mesela bir kanal müdürü ne yapar Metin abi? Reyting için her şeyi yapar. Diğer kanallar için söyleyeyim. Çünkü reklam demek, reyting demek, reklam demek. Ee, yani dizinin reytingliği ya da ticariliğiyle hiç ilgilenmiyordu Hidayet Bey. Ee, bununla ne veriyoruz? Yani bütün derdi buydu. Bu sorumluluk bilinci e, beni çok hani şaşırtmıştı ve çok takdir etmiştim. Ee, ve biz zaten o sorumluluk bilincini, o omzumuza o yükü aldıktan sonra gerisi gelmişti. O yüzden söylemeden geçemeyeceğim. Hidayet Bey'le çalışmak e, nasıl ekstra bir şükür gerektiriyorsa e, Murat Bey'le de çalışmak ekstra bir şükür. Çünkü çok güzel bir takımdık. E, benim için e, Hidayet Bey'in hani o bir ciddiyeti vardı ya Metin abi.
Evet.
Yani disiplini, ciddiyeti. E, ikinci şeyim şuydu abi. Ben çok fazla mesaim olmadı. Murat Bey daha çok kontak kurardı. E, bir gün bir o belki o iki dünya olabilir ya da başka bir dizi olabilir abi. Bir lansman yapıyordum lobide, büyük lobide oyunculara. Ee, kantin görevlisi e, ben böyle hani oyunculara sunum yapıyorum, senarist sunum yapıyor. Karakterleri hikaye anlatıyorum, çaylar içilmiş, çorbalar içilmiş, kahveler falan. Hesap bayağı kabarık. Kantinci şöyle demişti abi. Tam ben konuşurken insanlar ağzıma bakıyor. Bütün karizmamı yerle bir etti. Bunları kime yazıyoruz dedi. Ya şimdi o anda o adama söylenir mi Allah aşkına? Ee, ben de sinirlenip mesajı alsın diye Hidayet Karaca'ya yaz dedim. Tamam. Ve adam gitti. Abi ben senaryolara daldım, unuttum. E, üç dört gün sonraydı galiba. E, benim odam şeye çok yakındı, mescide. Mescide girerken Hidayet abiyle yan yana geldik ve aynı anda girdik mescide. Benim unuttum gittiği için elini böyle yumuşakça sırtıma dokundu. Dedi ki çaylar ödendi.
Tamam.
Ya o adam onu yazmış.
Er, Er, Erkan bence bununla bitirelim. Hidayet abi çayların parasını ödemiş kardeşim.
Abi son bir şey. Biz e, senaristler olarak e, hikaye yazıyoruz ve uydurduğumuz karakterler üzerinden yazıyoruz ya abi. Ben artık e, Hidayet Beylerin bu yaşadıklarından sonra Ahmet Bökenler'in ve daha adını saymadığımız kardeşlerimizin e, yaşadıklarından sonra e, karakter uydurmama gerek yok abi. Ben bu kahramanları yazacağım inşallah bundan sonra.
İnşallah.
Ne güzel.
Çok teşekkür ederiz Erkan Bey.
Ne güzel.
Sen. Üçümüz beraber isterseniz program bitirelim.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi abi e, genel anlamda baktığımız zaman gazetecilik, Türkiye'de gazetecilik hakikaten can çekişiyor.
Ee, beraberce bitirelim programı.
Eskiden de çok iyi değildi ama günümüzde artık daha da e, kötüye gitmiş durumda. Listeye baktığınız zaman, tutuklu gazetecilerin listesine baktığınız zaman birçok e, e, özgürlükleri vurgulayan insanların olduğunu görüyoruz. Ya da işte bulundukları yerlerde zorluklar çeken, zulüm gören insanların olduğunu görüyoruz. İşte birçok işte e, Zaman Gazetesi, Samanyolu Televizyonu, e, Sabah Egeli, e, Kürtçe yazan gazeteci ne vardı? Akis Bölge, e, Evrensel Gazetesi, e, Oda T V görüyorum. E, Azat, Azadi Gazetesi var. Birçok yerden, birçok şeyde zulüm gören insanların, zulüm gören gazetecilerin isimlerini görüyorum tutuklu gazeteciler arasında. Ve bunların büyük çoğunluğunu, e, liste, listedeki büyük çoğunluğu ben de tanıyorum. İşte daha önce Tarık Bey bahsetti, Şemsettin Bey bahsetti, işte diğer arkadaşlar bahsettiler. Birçok arkadaşları görüyorum. Bu arkadaşların hemen hemen hepsi, e, hepsi çok iyi arkadaşlar, çok iyi insanlar.
Herkes biliyor öyle olduklarını neyse.
Ve bu bir, bu bir e, e, nefretin getirdiği bir sonuç diye düşünüyorum. E, nefret edilen ediyorlar insanlar. Nefret ettikleri için de insanları tutukluyorlar. Bir öfke var, nefret var, nefretin sonucu bu.
Evet.
Bir a, intikam duygusunun sonucu aslında. Şimdi sadece ne yapmış arkadaş? Ergenekon'la alakalı haberler yapmış muhabir arkadaş. Sırf Ergenekon'la alakalı haberler yaptığı için onu tutukluyor. E ne yapıyor? Kürtçe gazetede Kürtçe ile alakalı gazete haberler yapıyor. Ya da işte başka e, özgürlüklerle alakalı haberler yapıyor. Tweet atıyor ve birdenbire tutuklanıyor. Türkiye'deki genel şey bu. Ahmet Altan'ın çok güzel bir sözü vardı. Herkes kendi mahallesine ağlıyor. Biz ne zaman bütün mahalleyi ağladığımız zaman, bütün ülkedeki insanların, e, zulüm gören insanların varlığını ağladığımız zaman, o zaman zannediyorum özgürlükler de gelecektir.
Ben Hidayet Karaca.
Başkanı olduğum Samanyolu Yayın Grubu'nun yasalara, demokrasiye ve özgür medyaya olan bağlılığını başta ülkem olmak üzere yayın yaptığımız tüm coğrafyalar çok iyi bilir. Bir dizi film dolayısıyla silahlı terör örgütü kurmakla suçlanıyorduk.
Hakim Bey, bir delil var mı? Yok. Silahlar nerede? Örgüt yöneticiliği nerede? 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 Nerede?
Ben Hidayet Karaca. Biz bir bedel ödüyoruz. Barışın, hoşgörünün, özgürlüğün ve demokrasinin bedelini. Düşünmek, yazmak, hayal etmek bir suç değildir. Suçumuz özgür Türkiye'yi, barış dolu bir dünyayı hayal etmekse eğer, vicdanınıza sorun. Hayaller hapsedilemez.